Acto Genital Hijyen Spray'i gün içerisinde en fazla ne kadar kullanılmalıdır? Regl dönemlerinde ya da belli dönemlerde ara verilmesi gerekir mi?
Acto genital temizlemeyi bayan istediği kadar kullanabilir. Daha önce de söylediğim gibi dermotestlerden olumlu bir şekilde geçmiş olduğu ve kesinlikle sitotoksik olmadığı ve alerji yapmadığı için bir bayan istediği kadar 3-5 ne kadar kullanmak isterse kullanabilir. Özellikle hangi dönemleri diye soruyorsanız en fazla adet dönemleri aslında bayanların en çok enfeksiyonu açık olduğu dönemler olduğu için özellikle de adet dönemlerinde bence daha yoğun kullanmaları gerekmekte ki bizim özellikle önerimiz hastalarımıza veya bütün bayanlara günde 2 kere 5 püskürtme olması olacaktır.